Malulen emekli olmak için kaç prim günü olması gerekir? yüzde elli raporum var demiş izleyicimiz.
Şimdi malulen emekli olabilmesi için izleyenimizin, Benel hızlıca hemen konuşuyorum. Bir defa en az yüzde altmış oranında iş göremez raporunun, çalışamaz raporunun olması lazım. Yani yüzde elli yetmez. Eğer yüzde altmış bu rapor var ise bu durumda da on yıl sigortalılık ve bin sekiz yüz prim koşullarının da yerine getirilmesi gerekir.
Hemen bir emeklilik sorusuyla devam edelim.
Evet.
Yavuz İnam e, soruyor.
Hı hı.
bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluymuş izleyicimiz. Sigortalı işe giriş tarihim bin dokuz yüz doksan altı olup iki bin beş yüz gün prim ödemem var. Askerliğimi borçlanırsam üç bin altı yüz gün primle E Y T'den emekli olur muyum diyor.
Ee, yok yani sadece üç bin altı yüz günle <clears throat> yani prim gününün tamamlanmasıyla, bu borçlanma yoluyla da olur, fiili çalışmayla da olabilir ama sadece üç bin altı yüz günle emekli olması mümkün değil. Ee, buna biz yaş haddinden emeklilik diyoruz. Yaş haddinden izleyenimizin emekli olabilmesi için on beş yıl sigortalılık süresi üç bin altı yüz gün, evet, ama aynı zamanda altmış yaş koşulunu da yerine getirmesi gerekir. Ee, eğer bu süresini tamamladı, bundan sonra yani üç bin altı yüz günü tamamladı, prim ödemese de izleyenimiz altmış yaşını tamamladığı tarihte emekli olacaktır.
Peki.